Slaytımızda bulunan resimlere, metinlere animasyon ekleyebiliriz. Animasyonlar menüsü açılır. Animasyon eklemek istediğimiz resim ya da metin seçilir. Daha sonra açılan animasyonlar penceresinde giriş animasyonları, vurgu animasyonları, çıkış animasyonları ve diğer özel hareket yolları bulunur. Özel yol ile animasyonumun istediğim doğrultuda ilerlemesini sağlayabiliyorum. Gördüğünüz gibi resmim istediğim doğrultuda ilerlemiş oldu. Daha fazla animasyon görmek istiyorsak, animasyon ekle penceresinden diğer giriş efektleri, diğer vurgu efektleri, diğer çıkış efektleri ve diğer hareket yollarını bulabiliyoruz. Diğer giriş efektleri ile metnime bir efekt vermek istiyorum. Gördüğünüz gibi seçtiğim animasyonun kısa bir ön izlemesini görerek animasyonlarıma karar verebiliyorum. Eklenen animasyonun efekt seçeneklerini buradan da yapabiliyorum. Ayrıca animasyonun nasıl başlayacağını, ne kadar sürede geçebileceğini karar verebiliyorum. Ayrıca animasyon bölmesi ile eklenen animasyonun oynatılma ayarlarına buradan da karar verebiliyorum. Kaldır seçeneğiyle eklediğim animasyonu kaldırabiliyorum.